On binler Cumhuriyet Meydanı'na aktı. Ellerde al bayrağımız, dillerde marşlarımız vardı. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başkomutanlığında kazanılan Türk ulusunun özgürlük ve bağımsızlık düşüncesinin ölümsüz anıtı otuz Ağustos Zafer Bayramı tüm yurtta olduğu gibi Antalya'da da coşkuyla kutlandı. Cumhuriyet Meydanı'nı dolduran Antalyalılar D J performansları ve Simge'nin şarkılarıyla kutladı bu özel günü. otuz Ağustos Zafer Bayramı sadece Antalya merkezde değil, ilçelerde de büyük bir coşkuyla kutlandı. Manavgatlılar Fener Alayı eşliğinde Atatürk Kültür Merkezi'ne yürüdü. Şevval Sam sevilen şarkılarıyla Manavgatlılara unutulmaz bir gece yaşattı.
otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum.
Türk turizminin başkentinde otellerde otuz Ağustos coşkusuna ortak oldu. Side'de bulunan Square Hotel yerli yabancı misafirlerine coşku dolu bir gece yaşattı.
Elbette ki e, Türkiye dediğimiz zaman pek çok insanın aklına yurt dışında deniz, kum, güneş gelmekte. Ama biz çok köklü bir tarihe sahibiz. Tatilde böyle bir organizasyonla karşılaşmış olmak beni ciddi anlamda çok mutlu etti.
Muhteşemdi. Çok güzeldi. Beklemiyorduk yani şaşırdık. Çok e, emek verilmiş. Her şey çok güzel organize edilmiş. O coşkuyu yaşadık biz. Bugünün coşkusunu ka- kanımızda, tüylerimizde hissettik yani.
Kırmızı beyaz bayraklarla süslenen tesis bir yandan çeşitli gösterilerle ülkemizin zengin kültürünü tanıttı, diğer yandan yüz iki yıllık ortak gururumuz otuz Ağustos coşkusuna misafirlerini ortak etti.
Turizm e, bizler için bir barış dili kesinlikle. E, sonuçta biz bugün bile kendi tesisimizde on iki farklı milleti ağırlıyoruz. Bugün kutladığımız liderimizin bize bir cümlesi var, bize bırakmış olduğu nedir? Yurtta sulh, cihanda sulh. Bu barışı biz e, tüm herkese e, yaymamız gerekiyor.
Side Square Hotel otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın sadece bir zafer değil, aynı zamanda Büyük Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış hedefiyle inşa ettiği modern Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlık mücadelesinin sembolü olduğunu işte bu coşkulu görüntülerle kanıtladı.